Önce bir otururuz. Tamam. Sonra da ayaklarımızı bu tarafa doğru alabilir miyiz?
Ayakkabıların dursun mu?
Tamam. Böyle rahat yatabiliyor muyuz?
Böyle rahat kalkarken filan burası çok acıyor.
Bel ağrıyor değil mi? Tamam.
Bel değil şurası.
Tamam. Şöyle.
İçeri gel.
Yine turp gibisin Şelale.
Allah'a çok şükür ama.
Ha, şükret.
Tabii şükrediyorum.
Tabii. Bak yaş günün geliyor.
Aman istemem ya.
Pasta kesmeyeceğiz mi kız?
Daha zamanı yok be.
Aa, evde gizli ikimiz. Bir küçük profiterol yiyelim.
Ben en iyi bir yerde yedim de ne?
Ay çok kötüydü ya yedik.
Neredeydi o?
Söylemeyeyim, reklam olmasın.
Aa,
Hep sevdiğimiz kahve içtiğimiz yerde. Ay ne kötüydü.
Allah kahretsin. Onları rezil etmek vardı orada.
Ama biz seviyoruz orayı ya. Çikolatasını yiyoruz, kahvesini içiyoruz.
Ama
Ama profiterolü zor.
nasıl verdi o öyle onu?